yirmi bir yıllık hayat arkadaşım, üç çocuğumun annesi, e, kendisinden bir aydır haber alamıyorum dedi. Şöyle e, aslında eşinizin bu ilk gidişi değil. Birinci gidişinde abisine gidiyor. Oradan çıkıyor sığınma evine gidiyor.
Evet.
Sonra geliyor sizinle barışıyor. Sonra tekrar aranızda problem oluyor.
Evet.
Tekrar sığınma evine gidiyor. Oradan çıkıyor ablasına gidiyor. E, ablasından çıkıyor gene sığ, sizin yanınıza geliyor. Oradan çıkıyor gene sığınma evine gidiyor. Yani baş gösteren bir süredir çok ciddi problemleriniz var.
Evet.
Ve eşinizle aranızda bir ailevi bir para, miras e, sorunu da varmış herhalde. Ama en son kadın sığınma evine girdikten sonra bir daha sizinle iletişim kurmamış.
Evet.
Çocukları da görmediğini e, iddia ettiniz ve bana dediniz ki eşimi bul.
Evet. Evet. Evet.
Seviyor musunuz eşinizi?
Seviyorum.
Peki sevdiğiniz kadını niye bu kadar üzdünüz?
Ben üzmedim diyorum. Ailesinden biri, biri arkadaşlarım, komşularım her şeyi yapmışlar. Yani ben eşimi tanıyamadım. Yani ben bana e, beni şikayet ettiği zaman ben e, eşim simsiyah oldu, sordum ne, ne oldun diye, bana yanaşma, benden uzaklaş diye böyle bilmiyorum yani. Ben
Eşinize yapılan sihirin etkisi nedir?
etkisi çocuklarından ve benden uzaklaşması için olan bir büyü.
Hı hı. Bu sihri kimin yaptığını düşünüyorsunuz?
Vallahi e,
Ya biri vardır kafanıza, yani şu yapmıştır ya da şunlar yapsın.
ailesi yaptırdı, komşularımla beraber hepsi iç içe. üç beş kişi var bunun işin içinde.
Yani neredeyse hem eşinizin ailesi hem de komşular size karşı.
Evet, komşularım. Evet, aynen öyle.
Bir sihir yapıldı. O sihirden sonra sürekli bir sihirin etkisiyle uzaklaştırma aldı.
Eşim. Evet.
Ardından da karardı ve evi terk etti.
Evet. Evi terk etti.
İnanıyor musunuz buna?
Doğru, inanıyorum. Başka eşimle hiçbir sıkıntım yok evde.
O da sizi sever miydi?
Severdi.
Sihirin etkisinden kurtulursa size geri döner mi?
Döner.
Peki. O zaman sihri bozalım. Onun da çaresi bende. Niye gülümsüyorsunuz? Eşinizi buldum Erkan Bey. Yani eşinizin sihrin etkisiyle kaçtığını iddia ediyorsunuz. Eşinizi buldum. Hatta buraya da getirdim.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şu anda ikiniz aynı binadasınız. Sizi duyuyor. Ee, söylediklerinizi de duydu. Ona bir soralım mı?
Evet.
Sevgisizlikten, şiddetten ya da başka sorunlardan mı kaçtı? Yoksa kendisine gerçekten sihir yapıldı. Sihirin etkisiyle mi böyle davranıyor? Buyurun.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim.
Karşıda görüyorsunuz.
Görüyorum, görüyorum.
Şu ekranda şu anda gözükmüyor aslında.
Yani eşim bana bunları e, bazı benim e, alkol kullandığımı iddia etti.
Hı hı.
Yani kullandım, alıyorum. Ben itiraz etmiyorum. E, ben bunlardan aldığımı e, eşim de biliyor. Ben hamama gittim, onu iddia etti.
Onu da eşim biliyor.
Hamama mı?
Hamama gittiğimi zaten boşanma dilekçesi
Şimdi alkol alıyorsunuz, sağlığınıza zararlı zaten. Bu bir.
çok hafif alıyorum Esra Hanım.
Hamamda ne yapıyorsunuz?
Hamama gittim yani e, bel fıtığım, boyun fıtığım vardı. Sadece saunaya gittim sıcakta durmam için.
Peki evliliğinize saunanın engeli, yani ter yapmanın dışında ne?
Yani e, beldeki rahatlama.
<laughs> Hayır hayır, öyle sormuyorum. Hı. Şimdi sizin bir evlilikteki hani baş gösteren problemlerden biri ee, şey, ha anladım. Ay vallahi benim bazen kafam duruyor. Anladım. Bir hamam, bir de alkol problemi.
Evet.
Peki.
Benim eşimle hiçbir tartışım yok. Bir tokat dahi atmamışım o yirmi bir yıllık.
Atmamanız gerekiyor zaten. Yani bu hani bir doğal yapmamanız gereken bir şey.
Eşim çocuklarımın annesi sonuçta.
Hemen bir dönelim mi Fatma Hanım'a? Fatma Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Ee, eşinizin iddialarını da sormak istiyorum. Komşular ve eşimin ailesi e, bir oldular. Bizim yuvamızı, yirmi bir yıllık yuvamızı yıkmak için mücadele ettiler. Bunu başardılar diyor. Sihrin etkisiyle mi kaçtınız yoksa gerçek problemler var mı?
Nuska yapıldığı yalan yani, öyle bir şey yok yani. Onun nuskasını kendi kardeşi e, Şeker yaptı, Şaban'dır ikinci ismi.
Hı hı.
E, bunu daha önce de yaptığını söylemişti. Ve fındık toplarken de çekişmiştik. Ben yaptım ayrılmanız için falan söylemişti Şeker baştan kardeşi.
Hı hı.
Benim aileme iftira diyor şu an. Benim ailemle nuskayla bilgisi yok.
Aslında size sihir yapanın Erkan'ın kendi ailesi olduğunu söylüyorsunuz.
Yani evet.
Onların, yani Erkan'ın ailesinin size sihir etkisi nedir?
Ee, bizi ayırmak için yani zaten eşim ailesiyle de konuşmuyor. Problemli zaten.
Hı hı. Yani sizi ayıran ve bu sihri yapan Erkan'ın kendi ailesi.
İlk önce nuska yani o bizim evde çıktı. Çünkü kardeşi bizim evde kalıyordu. Benim abim on
Hayatım sizi sihir mi ayırdı yani?
Esra Hanım, e, Esra Hanım daha önce bizim evde bulduk tamam.
e, benim abim
Şu anki nuskayı kim koydu o zaman benim evime?
nerede nuska bulundu? Ne yalan konuşuyorsun?
Gümüşlüğün üstünde fotoğrafını çektim. Çocuklarına sorabilirsin.
Sen de koyabilirsin oraya uydurmalı birisi.
Ben nasıl ben koyabilirim ya? Ben evde yoktum ya. Sen üç kere evden gittin, ben evde yoktum, hayatım.
Benim ailem ne
Bak ben, bak ben seni seviyorum. Benim çocuklarımın annesisin. Sen kurgudan gittiğini ben biliyorum. Bak ben seni seviyorum. Ben çocuklarımın annesisin. Böyle bir şey olamaz. Bak ben çocuklarımın geleceğini düşünüyorum.
sen benim ailemde sen benim ailemde de konuşmuyorsun.
Bak senin, sen...
on iki yıl oldu.
Tamam ben senin ailenle konuşmuyorum, rahattım. Niye rahattım? Konuşmadığım için rahattım.
Anneme annemin yanına bile beni göndermemiştin.
Bak ağabeyinin ve ağabeyinin ve ağabeyinin ve A, bak, bak abinin annenin cenazesine geldim.
Annemin cenazesine gönderdin beni, sadece yalan konuşuyorsun.
Ben kendi senin yüzünden babamın cenazesine dahil gitmedim.
Abim, ailem hiç kimse benim evime gelmedi. Hayır gelmedi, gelmedi.
Bak senin yüzünden babamın cenazesini sevdiğim için babamın cenazesine gitmemişim ya.
O senin, senin sorun, benim sorunum değil o.
Benim sorunum değil. Sen aile miraslarından dolayı bunları bize yapılan ben biliyorum. Orada kay kayıtlar
Sihirler vardı, yoktu, yuvanızı bunlar yıktı.
Hayatım ben onları araştırmıyorum.
Ee, Fatma, eşinden sana yönelen bir şiddet var mı?
Ben onları bak ben onları siliyorum. Ve seni affediyorum.
Eşimden yani bir şey yapmadığın zaman tehdit, küfür, hakaret, aşağılama yapıyor aileme karşı da. Bu yıllarca var. Ben aileme yıllarca gitmedim.
Tamam.
Annem öldüğü zaman izin verdi bana.
Varsa burada benim bak beni dört kere şikayet yaptınız.
Annemle bayramlaşmamı bile izin vermiyordu.
Dört kere.
Mal mülk davası yüzünden.
Bir dakika bir dinleyeyim şunu. Şöyle söyleyeyim, senin şahsına yönelik değil ama ailene yönelik bir tehdit, hakaret var.
Var.
Ee, o senin yüzünden kendi ailesiyle görüşmüyor.
Evet.
Ee, sen de Erkan'la mutlu olabilmek için kendi ailenle görüşmüyorsun. Doğru mu anladım?
Görüşüyor. O kendi ailesiyle görüşüyor.
Ama daha önce
Sadece ben görüşmüyorum.
Dur.
yasak koymuştu bana.
Ha. Efendim?
O kendisini görüşüyor. Bayramlarda gidiyor, şeylerde gidiyor. Zaten olaylar ondan sonra çıktı.
Hı hı.
Esra Hanım.
Hı hı.
Hayır.
on beş on bir dakika. on beş Mart'ta başkasıyla görüştü. Ondan sonra beş Mayıs'ta başkasıyla görüştü. Bunların etkisi hep abisi, yengesi, ablaları. Görüşmeler orada, kayıtlar, telefon kayıtları
Ben e,
Biliyorum.
orada.
Esra Hanım.
Hepsi burada.
Esra Hanım o bağırarak beni sesimi şey etmeye çalışıyor, susturmaya çalışıyor
Bak ben... Hayır,
Şimdi seni
ama
hayır alakası yok.
dinlemek istiyorum Fatma.
Sen beni dört kere abinin, ablanın, bak bir dakika, ablanın yüzünden beni şikayet ettin.
ya hemen şeye başlıyor. Susar mısın?
Feyzimi kullanıyor diye.
Ya benim e, malım için
Abinin şikayet etti beni.
Bir dakika Erkan, hepsini soracağım.
Diyor.
Biliyorum şikayetleri söyleyeceğim.
Heh.
Ama şu Fatma'yı bir dinleyeyim. Fatmacığım, senin birinci gidişinde sen abine gidiyorsun. on gün kalıyorsun. Ee, sonra kocanın yanına geri dönüyorsun. Ardından da sığınma evine gidiyorsun. Mesela o zaman
ben
Burada bana, bur
baş gösteren olay neydi? Niye hani çocukları ve kocanı terk edip e, abine gittin?
Esra Hanım.
Bir dakika bekle. Dur, telaşlanma.
ben eşime içki içmemesini söyledim.
Haklısın.
Gizlice içmeye başladı. Ben anladım, ağzı kokuyordu ispirto şeklinde. Ondan sonra e, içiyorum falan dedi. Ben ne kadar ikaz etmişsem çoğalttı yine. Ondan sonra eve taşımaya başladı içkiyi. Çocukların yanında içki içmeye başladı. Ben ona kızdım, bağırdım yani, evet.
Rahatsız oldun. Hı hı.
Ondan sonra yayladaki evde arkadaşlarla buluşup orada içiyor, içiyordu.
Hı hı.
E, ondan sonra e, o arkadaşları e, fırıncıdır. Onlarla beraber Giresun'da fırınları var. Onlarla beraber pavyona gidiyorlar, hamama gidiyorlar. Yok bel fıtığıymış. O e, ma- masajı yapan Rus kadını acaba e, uzman doktor muydu da sana bel fıtığı şey, masajı yapıyor?
Hayır, hiç alakası yok. Onların hiç alakası yok. Hamama herkes gidiyor. Buraya sorabilirsin.
Ve seni o hamamda
Hamama herkes gidiyor.
Hayatım, hamama hepimiz gidiyoruz da
kadın... Hayır.
Evet.
yıkanmaya gidiyoruz. Başka bir şeye gitmiyoruz.
Evet.
Hayır.
Sauna var. Esra Hanım biliyorsunuz saunayı.
Diyor ki orada diyor yabancı uyruklu kadınlar sizin onu aldattığınızı aldat bir di ve Erkan Bey, müesseseyi tartışmıyoruz.
Hayır var, olabilir. Olabilir. Benimle ne alakası var? Bir müessesede, bir müessesede böyle olamaz.
Bir eşinizin iddiasını.
Tamam. İddiasını ben de diyorum.
Diyor ki evet söyleyin, bunlar müzikollere gidiyorlar. Oradan
Hayır pavyon mavyon o şey olay yok.
bir dakika.
Esra Hanım pavyon dediği yer kazino.
Erkan Bey bak, konuyu kapatmaya çalışıyorsunuz da hanımefendi bir derdini anlatsın.
Tamam anlat.
Zaten siz niye bak, sizin aranızda sihir mihir sizi bozamaz.
Var.
Şu diliniz var ya, dinlememeniz bütün evlilikleri bitiren bu. Sadece konuşuyorsunuz.
Hayır.
Bir duy bakayım kadın ne diyor. Devam edin Fatma Hanım.
Ben biliyorum ne dediğini Esra Hanım.
Ha.
Ailesi koştuğu için söylüyor.
Müzikole gidiyor, müzikole gidiyor, arkadaşlarıyla hamama gidiyor.
Ben biliyorum bunları. Ailesinin, ailesinin baskısıyla gidiyor Esra Hanım.
Erkan Bey biraz önce ne dedim? Gırtlak dokuz boğumdur. Yutkunun öyle konuşun, bekleyin.
Kınıyorum.
Buyurun Fatma Hanım.
Ee, o ilk Giresun'da çalışmaya gitti. Halasının oğulları var orada, akrabaları, fırıncıdırlar.
Hı hı.
Orada çalışıyor. E, hamam olarak kadın hamamını seçiyor. Kadın onu yıkıyor ve ben çok kızdım ona. Yani erkek hamamı yok muydu? Biz de öyle bir hamama mı gitsek yani misal yani.
Hı hı.
Ve kadının masaj yapması çok hoşuna gitti ki. Ben dedim onun acaba
Esra Hanım,
Bir dakika,
diploması
bir saniye söyleyeceğim.
bitmedi cümlesi. Hayır.
Ben ona, bak ben ona söyledim ki, hayatım, bunda da beli ağrıyordu. Dedim ki hayatım bak çarşamba günü, bayan günü var, ben seni götüreyim beraber gidelim. Ben çocuğum Giresun'da okuyordu ve, ve gelmedi.
ne ilgisi var onunla? Erkek hamamı yok muydu? Erkek hamamına giderdin.
Bir dakika, evet.
Gelmedi.
Sonra bir kadın masaj yaptığını söylüyor. Sen bunu duydun.
Evet, sanki o kadın uzman doktormuş gibi sana masaj yapıyor. Ben de kuaför ve masajcıyım yani. Ben de kaç kere yaptım sana yani. Ondan bir medet duydun ki ona gidip duydun kaç kere, bir kere değil yani. Hatta pavyonlara dahi gitti.
Hı hı.
Hayır
O
Birden fazla
oradaydı,
akrabalarıyla
gitmesi.
oradaydı sauna, sıcakta sauna
beraber pavyona gitti.
Erkan Bey'in, Erkan Bey'in birden fazla aynı kişiye masaj yaptırması sizi rahatsız etti.
terliyorsun. Tek sefer masaja gittim Esra
Evet.
Halbuki diyor ki bunu en iyi yapan benim.
Hanım, tek sefer. Bir sefer masaja gittim. Eşim biliyor bunu.
Anlatın lüzum. Onu aldattığınızı düşünüyor.
Bir sefer gittim, bir daha tercih ettim ona. Gelmedi, gitmedim Esra Hanım.
Peki sonra sen kızdın buna Fatma.
Gitmedim.
Ben e, ben hamama gittiğini bilmiyordum.
Ve kazinoya da bir sefer gittim.
E, çalıştığı
Kazinoya da bir sefer gittim.
Tamam dur, evet.
Çalıştığı arkadaşı söyledi arabadayken ve onun yanında duydum. Utanmadın mı dedi kadın seni yıkarken dedi eşime. Ben de o zaman kızdım eşime.
Hiç alakası yok.
Hı hı.
Hatta oradan masaj...
Bağlasa bile, bağlayabilirsin Esra Hanım.
Dur bir dakika, bitmedi cümlesi.
Bak.
Evet.
Ben bunu uyardım. Tekrar bir daha gitme dedim. Benden gizli yine gitti. Ben anladım yani.
Hayır.
Kaç kere gitti eşiniz?
Ben tahminen üç bilmiyorum.
Tek sefer gittim Esra Hanım.
Ondan başka gittim bilmiyorum yani.
Gitmiyor.
Tek sefer gittim Esra Hanım.
Bundan dolayı mı evi terk ettiniz?
E, bana ağır koydu yani. Bir de pavyona gidip oradaki kadınları anlatması, nasıl bir şekilde olduklarını, masada e, bir kadeh içip beş yüz lira vermesi, kadınlarla sohbet edip bilmem neler yapması.
Hayır. Hayır, hiç onların hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Ben e, ben de ben de ben de ben de
Sen onlara sana ablan koşuyor seni. Ablan seni koştu orada ablan.
Siz
Beni
seni
gittiniz mi?
şikayet etmen olayında da ablanın dosyası orada.
Erkan Bey, siz oraya gittiniz mi?
Söylediklerin orada.
Erkan Bey hepsini biliyorum.
Abinin konuştukları orada.
Evra- Erkan Bey hamama gittiniz mi?
Ailenin konuştukları orada.
Erkan Bey, abicim duyuyor musun?
Halalarının konuştukları orada. Öyle bir şey yok.
Sen hamama gidip müzikole gittin mi?
Hayatım bak ben ben onları ben onları aramıyorum hayatım.
Abi sen duymuyor musun? Müzikole, müzikole hamama gittin mi? Gittin. Eşin bunları istiyor muydu? İstemiyordu.
Gitmedim ondan sonra Esra Hanım da. Bir sefer gittim ya.
ben ben eşime dedim ki el bas Kur'an-ı Kerim üzerine bir daha böyle yerlere gitmeyeceğine ben seni affediyorum. Çocuklarımız var dedim gelecekleri için.
Tamam ben söyledim, yemin et, niye etmedi?
Ee, el bastırım demedi. Hemen eşyalarını topladı.
Bir dakika hayatım. Hayatım.
Yaylaya gitti sıva yapmak için. Benden e, bir haftaya yakın
Neye gitmiş?
Hayatım ben sana ben sana yaylada söylemedim mi ki?
konuşmadı telefonla. Konuşmadı.
Hayatım senin bir sıkıntın var. Senin sıkıntısını bana söylesene. Bak bir bana, bana söylemedin.
Esra Hanım, ben evden çıkarken bile eşimle konuştuğumda ben evi terk edeceğimi söyledim.
Ben eski Fatma değilim dedim bana.
Senden boşanmak istediğimi söyledim. Bana düğünde ne kadar altın yapsın onları da alacağımı söyledim. Çocukları da sana bırakıp gideceğimi söyledim eşime ve evden ayrıldım. Abimi aradım ve
Ama bu hamam yüzünden
Hayır, hiç alakası yok.
abimin evi...
ve müzikol yüzünden.
Esra Hanım, Esra Hanım.
Geri geliyorsun.
Ayın on beşinde, on beşinden itibaren telefon görüşmeleri var.
Babamın evine gittim. Babamın evine neden gittim diyor bana.
Ondan sonra telefon aldı.
Kimin evine gidecektim
Telefonunu kilit
Onları da soracağım.
ben?
koydu.
Erkan Bey hepsini de soracağım. Sonra geri dönüp sığınma evine gidiyorsunuz. Ben boşanacağım bitti diyorsunuz.
Çünkü ailem de beni rahatsız ediyordu. Ben de e, hiç akraba ve
Peki
Ailesi rahatsız ediyordu orada.
ailemin rahatsız olmasını istemiyordum.
geri dönüp eşinizle
Sığınma evine geçtim.
nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.